Büyük Plan kanalından selamlar. İspanya'nın resmi olarak satın almaya hazırlandığı yerli ve milli taarruz uçağı Hürjet'ten gelen son haber Amerika Birleşik Devletleri ve İtalya'da hayal kırıklığına sebep oldu. TUSAŞ tarafından geliştirilen Hürjet'in 1,2 Mach hıza ulaşarak süpersonik jet eğitimi alanındaki testi dünya basınındaki yerini korumaya devam ediyor. Hürjet'in bu testinin süpersonik görev profillerine uygunluğuna dikkat çekilirken, seri üretim öncesi, bu başarıların jet için kritik bir eşik olduğuna vurgu yapıldı. Öte yandan Hürjet'in, Mach 0.975 azami hıza sahip Boeing Saab T-7A Red Hawk ve Mach 1.15 sınırındaki Leonardo M-346 gibi rakiplerinin önüne geçtiğine özellikle dikkat çekildi. Söz konusu haberlerde Hürjet'in tamamen yerli olarak geliştirilmiş olması ve Türkiye'nin savunma ekosistemiyle tam uyum içinde çalışabilmesi büyük bir katma değer olduğu bildirildi. Haberin devamında ise Hürjet'in donanma versiyonunun Türkiye'nin gelecekteki uçak gemisi filosu kapsamında değerlendirildiğini giderek daha net bir şekilde ortaya konduğu belirtildi. Söz konusu jetin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denizcilik vizyonunu şu anda geliştirme aşamasında olan yeni nesil uçak gemisi projesini de destekleyeceğine vurgu yapıldı. K'nın gelecekte gemi konuşlu operasyonların belkemiğini oluşturacağına vurgu yapılırken, Hürjet'in gizlilik ve üst düzey performansın zorunlu olmadığı görevlerde tamamlayıcı bir kabiliyet sunacağının özellikle altı çizildi. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen yerli Gökdoğan görüş ötesi menzil ve Bozdoğan görüş içi menzil hava füzelerinin Hürjet'e entegre edileceğine de dikkat çekildi. Bu mühimmatların, Hürjet'in muharebe kapasitesini ciddi ölçüde artırarak hava savunma ve refakat görevlerinde etkin rol oynayacağı belirtildi. Hürjet'in savaş uçağına evrildiği belirtilirken Türkiye'nin modern savaş ortamının çeşitli ihtiyaçlarına cevap verebilecek, esnek, ekonomik ve tamamen yerli bir hava filosu kurma kararlılığına da özellikle dikkat çekildi.